Uçak geliyor, geliyor.
Bak bak bak. Ay kızlar siz çok tatlısınız ya. Al bakalım meyve suyu da içir Bilge'ye. Teyzesi Bilge'nin karnını doyuruyor. Meyve suyunu içiriyor.
Tamam teyze.
Tamam mı?
Tamam.
Bilge'nin dayısı, teyzesi onlar da bizimle beraber eve geliyorlar. Şimdi mola verdik. Yemek yiyeceğiz. Gelin bakalım kızlar, inin. Ennur nereye gidiyorsun?
Köfte yemeye.
Köfte yemeye mi?
Köfte, köfte yemeye.
Peki bizim evimiz nerede?
Ee, İzmir'de.
İzmir'de. İzmir'e gidiyoruz.
İzmir'de.
Şu an mola verdik. Hadi bakalım gidelim. Gelin oradan geçemezsiniz. Buradan. Hadi yürüyün bakalım. Ne oldu ya? Ayaklarınız mı uyuştu sizin?
<laughs>
Ay çok sıcak. Bu ne güneş. Kızlar buradan dönün bakayım.
Çok susadım.
Çok mu susadın? Tamam, su da alırız. Peki köftenin yanında ne yiyeceksiniz?
Ben ayran içerim.
Ayran mı?
Ben
Tamam. Hadi bakalım içeri. Kızlar çıkın bakayım merdivenden. Ha, hadi bakalım içeri giriyoruz. Ay benim karnım çok acıktı ya. Seninki de acıktı mı?
Ay bu bu kadar yer büyük mü?
Gelin bakalım. Devam edin, devam edin. Ya kardeş gibiler ya. Bu yaşta küçücük teyze mi olur?
Zaten kardeşiz.
Hayır kardeş.
Ben de, ben de kardeş.
Buradan, buradan, buradan. Kardeş değilsiniz ki siz. Sen Bilge'nin teyzesisin. Ama bu kadar küçük teyze mi olunur?
<laughs> E ben dört yaşında teyze oldum.
Olunur mu? Dört yaşında mı? Senin dişlerine ne oldu peki?
Evet. Bilge yedi.
Bilge, <laughs> Bilge teyzenin dişlerini sen mi yedin?
<laughs>
Ay burası çok kalabalık. Bakalım masa bulalım. Ender ne yapıyorsun? Bilge için mi getiriyorsun bunu? Bilge bak teyzen sana bebek sandalyesi getiriyor. Getir bakalım. Getir bakalım. Koy onu buraya. Koy bakalım Bilge'yi oturtalım. Dayısı Bilge'yi oturtsana. Ya dayıya bak be. Nasıl yakışıklı. Oturt bakalım. Bilge çok mu susadın ya? Bilge hemen masaya otur otur su işte. Sen ne yiyeceksin?
Ben köfte yiyeceğim, bir de yanında içecek olaraktan ayran içeceğim.
Ayran mı içiyorsun? Tamam. Sen ne yiyorsun kral?
Biz diyetteyiz kral.
<laughs> Bilge sen ne yiyeceksin söylesene be.
Ben de.
Ne yiyorsun? Nerede?
Ben hamburger.
Hamburger yok, köfte alıyoruz. Yanına da patates kızartması olsun.
Ama köfte çok... Abla, hamburger varsa ben hamburger yiyeceğim.
Efendim? Hamburger kalmamış, köfte yer misin?
Yerim.
Köfte yiyoruz, okey mi? Okey. Eynur bak salata geldi iki tane. Ezme geldi, meze. Aa, bir tane daha var.
Ben...
Ekmek geldi.
Anne.
Pipetini mi açıyorsun?
Anne. Evet.
Aç bakalım. Bilge'ye de ver pipet.
Bilge de pipetini verin, Bilge'nin
Bilge'ye pipet. Efendim?
Ne oldu eline?
Elimde böcek.
Hayır, böcek yok elinde. Senin pipetin nerede? Hadi ayranını taksana.
Açıyorum ben.
Tamam, aç bakalım.
Anne böcek.
Patlat bakalım ayranı. Patlat, patlat, ayranı patlat. Patlattın mı? Oo, Ennur, sen de mi taktın?
Ben de şimdi
Tamam. Ennur, Bilge. Vay, bakın yoğurt da geldi. Bunların hepsini yiyeceksiniz, tamam mı?
Senin
Ya ben var ya patates kızartmasına bayılırım. Bilge aç ağzını. Bak bak Ennur sen al. Bilge yemiyor. Bilge yemiyor Ennur. Patatesime vurdu. Aa, yere attı. Vay Ennur bir sürü patates alıyor tabağına. Bilge hemen sen de ye. Aa, Bilge niye yemiyor? Ennur sen verirsen yer. Hadi al bakalım. Sen ver de yesin.
bıçak.
Aa, ne oldu Bilge, niye yemiyorsun? Köftelerimiz de geldi. Oo Ennur afiyet olsun. Isırası çok mu sıcak? Ay ağzı yandı, ağzı yandı. Bilge köfte sıcak mı? Şu an Bilge transa geçmiş, telefon izleyerek yemek yiyor. Şimdi patatese geçti. Bir köfte yiyor, bir patates yiyor. Bak bak ketçapla mayonezi karıştırmış bir de ya. Hadi bakalım. Bak aynısını Ennur da yapıyor orada. Ya kızlar siz çok cadısınız.
Biz çünkü kardeşiz.
Hayır. Teyze yeğensiniz siz. Sen de at Bilge.
Vay.
Wow. <laughs> Bak şimdi atacak ağzına. At kız artık ağzına. Nasıl, güzel mi? Bilge. Güzel oluyor mu böyle? Doydu mu karınlarınız?
Oh, karnımız çok doydu ya. Benim burama kadar doydu.
Gel. Gerçekten baksana tabakların hepsi bitti. Bilge'ninki de bitmiş, seninki de bitmiş. Hepsini siz mi yediniz? Kızlar o zaman siz bir alkışı hak ettiniz. Çak. Bilge sen de çak. Aferin size. Hadi bakalım yemeğimiz bitti. Artık arabaya binip yolculuğa devam etme vakti. Hadi kalkalım. Kalk bakalım Ennur. Kaldır hadi Bilge'yi. Ay ayağı sıkıştı. Kaldır bakayım, tuttum. Kaldır, kaldırabiliyor musun? Kaldırdın. Aferin sana. Hadi getir gidelim. Hadi gelin bakalım. Hadi arabaya gidiyoruz. Bilge karnın doydu mu?
Arabaya geçin sonra.
<laughs> Bilge de gidiyor. Ennur burada. Hadi Ennur yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Ennur, Bilge nerede Bilge? Bilge nerede? Ay buradaymış, görmedim. Hadi gelin gidelim.